Aslan'ın deney odası.
Bu eğitime katılmamız çok iyi oldu. Erozyon hakkındaki her şeyi öğrendik.
Bir sürü de ağaç tohumu ektik.
Evet, hatta ben kendi ektiğim tohumlara isim bile verdim.
Ha?
Hı?
<laughs>
Ağaçlar erozyonu nasıl önlüyor?
Hadi öğrendiklerimizi izleyicilere de aktaralım. Topraklar bazen yağmurun veya rüzgarın etkisiyle hareket ederek bulundukları yerden taşınabiliyor. Bu olaya erozyon diyoruz.
Bugün Aslan'ın dayısı da bizimle olacak ve hep birlikte ağaçların erozyonu nasıl önlediğini öğreneceğiz.
Tekrar sizinle olmak güzel çocuklar. Hadi malzemelere geçelim.
Bu deney için ihtiyacımız olan malzemeler iki büyük, iki küçük su şişesi, toprak, su, ip, keçeli kalem, çim tohumu ve maket bıçağı.
Kesici bir alet olduğu için bu deneyde maket bıçağını ben kullanacağım. Lütfen siz de bu deneyi yaparken bir büyüğünüzden yardım isteyin.
Önce büyük şişelerimizin yüzeyini keçeli kalemle bu şekilde çiziyoruz. Ardından çizdiğimiz kısımları maket bıçağıyla keserek şişemize kocaman bir pencere açıyoruz.
Şişelerimizden birine sadece toprak koyuyoruz.
Diğer şişeye de toprak koyduktan sonra çim tohumu ekip suluyoruz. Çimlerin büyümesi için bir hafta kadar beklememiz gerekiyor.
Bir hafta sonra görüşürüz arkadaşlar.
Aradan bir hafta geçti ve gördüğünüz gibi ektiğimiz tohumlar yeşil yeşil çimlendi.
Şimdi diğer iki küçük şişeyi ortadan ikiye kesip ayırıyoruz.
Şimdi de kestiğimiz şişelerin alt parçalarına karşılıklı iki delik açıyoruz.
Şişelerin sepet işlevi görebilmesi için iplerimizi açtığımız deliklerden geçirip bağlıyoruz.
Oluşturduğumuz sepetleri büyük şişenin kapak kısmına asıyoruz.
İşte o an geldi. Bakalım topraklara yağmur yağdığında neler olacak?
Çimenler kökleri sayesinde toprağı bir arada tutarak toprağın suyla birlikte taşınmasını engelledi.
Ağaçlar da şişedeki çimenler gibi toprağı bir arada tutuyor ve toprağın taşınmasını engelliyor.
Ağaçlar ve ormanlar yok olursa toprak bir arada durmakta zorlanır ve erozyon gerçekleşir. Ay! Oh!
Aslan'ın deney odasına erozyon vurdu. Kaçın!
Ha?
Hı, oh, galiba sepeti biraz daha geriye asmalıydım. Ay, ah.